Hoş geldiniz Kastamonu Vlog izleyicileri.
Hoş geldiniz arkadaşlar.
Sefalar getirdiniz. Memlekette dolu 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 kar yağıyor arkadaşlar. Şu an Kastamonu 2 saattir yoğun kar yağışı altında. Kızımız geldi geçen hafta pazar günü. Bugün günlerden cumartesi. Yarın kızımızı yolcu edeceğiz. Seher dedi bir haftadır fazla ilgilenemedi Neslihan, işe gitti. Daha önce rahatsızlığı şey yapamadı. İşlere gidemedi işlere. Onlara gitti mecbur. Bugün dedi böyle bir vlog çekelim güzel. Sohbet kıvamında. Hani yemeğimizi ne bileyim.
Dedesi ilgilendi.
Bir dakika, dedesi ilgilendi. Evet, dedesi çok evet baktı.
Ha.
Şu anda zaten kayınpederim şey bekliyor orada. Ne bekliyorsun orada?
Şey, ne diyorlar buna?
Alarm.
Alarmı susturdum.
<laughs> Alarm gösteriyor şu an.
Nasıl susturuyor ha öyle.
Evet, Seher Hanım'dan bugünkü menümüzde ne var Seher Hanım?
Aslında bugün yemek yapmıyoruz kendimize.
Açım şu an hala dün akşamdan beri açım.
Aynen, yemek yapmıyoruz. Neslişah'ın hazırlıkları var.
Evet.
Oraya göndereceğim şeyler. Geçen kızlar sarmaya, böreğe bayılmışlar. Yine istemişler. Bir tane de kek yapacağım. Ondan sonra bir tane de elmalı kurabiye yapacağım. Neslişah kısır istedi. Kısırı yapacağım normal eve.
Maşallah.
Ondan sonracığıma bize ne yapacağız? Babam bir makarna yemiş herhalde.
Evet.
Makarna mı yediniz?
Makarna yedim.
Tamam.
Ben hiçbir şey yemedim. Biz de hatunla melemen yapacağız.
Çay içtim.
Şimdi şu an ne yapıyorsunuz Seher Hanım? Patates mi soyuyorsunuz?
Patates soyuyorum, yaprakları haşlıyorum.
İyi. Ben şöyle oturdum burada çünkü niye oturdum şey. Kapıyı açtım <laughs> kedi girmesin içeri diye. Veterinere kedi bıraktık şimdi.
Evet, minik olan kediyi bıraktık.
Belediyenin evet. Biraz hastalandı. Geçen normal veteriner arkadaşımız vardı. Ona götürdük. İyileşmedi. Şimdi de şeye getirdik. Belediyenin veterinerine bıraktık. Şu an zaten saat akşamüstü.
Artık gece yarısına kadar biz buradayız gibi.
Evet, saat 12'ye kadar falan buradayız büyük ihtimal. Yani en az 10'a kadar buradayız. Kolay gelsin Seher Hanım bakalım.
Hadi bakalım.
Susturdum.
Kayınpeder nöbette şu an. <laughs> Sen ne aldın? Poşette ne var?
Ben almadım. Bugün şey verdi bunu.
Ne var? Çalıştın yani.
Çalıştığım ev verdi.
Vay maşallah. Kesesine bereket.
Portakallar.
Evet.
Büyük ihtimalle ona da hastalarından geldi.
Ha, hediye doktor.
Salatalıklar şöyle.
Charleston.
Charleston biber.
Charleston'u seviyor.
Evet.
Ne yapıyorsun?
Charleston'u seviyor.
Şöyle organik elmalar. Amasya elması.
Güzel yeter. Bereket versin. Kesesine çok versin.
Aynen, kesesine çok versin.
Neydi hanımın adı?
Birsen Hanım.
Birsen Hanım, nöroloji doktoru.
O iyi.
Sen gittin değil mi ona?
Evet, gittim.
Allah razı olsun. Kesesine bereket versin. Şimdi ağlayacağız hep beraber.
Soğan. Geçen hafta şeye gittik. Karabük'e gittik. Videomuzu çektik. Neslişah'ımızı aldık. Geldi Ağrı'dan 24 saat sürdü otobüs yolculuğu. Sadece şeye kadar, Ankara'ya kadar. Yok pardon, yalan konuştum. Yani toplam akşam 7'de bindi Ağrı'dan, sabah öğlen 12'de Ankara'ya indi. Otobüste yer yokmuş. Karabük'e bindi oradan. Karabük'ten biz aldık falan derken saat 6'yı buldu akşam. Bir 25 saat falan herhalde sürdü.
Ayağını susturdu.
Evet, kayıntam şu an takıldı gene. Fişini çekin kayıt. <laughs>
Torun gidiyor baba, üzgün müsün?
Üzülürüm.
Neyse şah gidecek.
Eşyalar kızıydı. Evi karıştırdılar ikisi bir araya gelince. Yemin ediyorum iflah almıyor ikisi. Kim bilir nereye yaptılar böyle var ya. Biz yokken işteyken.
Amcam geldi eve bakıyor şimdi, ev bakıyor harp alanı.
Evet. Misafirimiz geldi.
Öyle zanneder yani.
Aynen. Geçen hafta gelecekti. Güzel ser temizlik yaptı. Hatta videoda paylaştık. Evet.
Salla baba.
Salla.
Hızlı. Hızlı.
<laughs> Evet, sustu. <laughs> Bu alarmda bir sıkıntı var. Tüp bazen böyle yaprak işte yaprak haşlarken, işte ne bileyim bir şey yaparken, değişik bir şey yaparken alarm ötüyor. Kestik bir yerlerini yine susturamadık. En son Seher'in kafası bozacak, kökten kapatacak doğalgazı.
Ben koparacağım onu da. Az kaldı da.
Ben tutuyorum. İşte onu diyordum, amcası da sabah aradı, gazeteci olan Ankara'daki Seher'in.
Salla.
Kayınpeder devamlı bana bakıyor.
Salla ha.
Sen devamlı salla onu. Arasını unutma. <laughs> Sabah geldi böyle baktı. Saatte erken saat dedi. Yine kalkmıştık. Seher işe gidecekti.
Hah, oldu.
Ev karman karışık.
Amcam da biraz titizdir.
Aynen. Ankastralıyım size dedi. Dur bakalım. Hayır çıkar mı Seher?
Zor.
Bence çıkmaz.
<laughs> Zor.
Seyfi amca bu videoyu izlersin. İzlerken de şunu söyleyeyim. Seher'e bir 10 sene önce
Salla. Ne 10 senesi?
20 sene önce çamaşır makinesi sözü verdi. Hala almadık. Bence birini al.
Yani çamaşır makinesi almıyorsam.
Evet Seher, içi de hazırlamışsın buraya.
Evet.
Maşallah iç güzel olmuş.
Ben de beğendim yani.
Aa, iyi iyi. İyi iyi dostlar. Şimdi bunda ne var Seher? Ben sayayım dur. Pirinç. Bilmeyenler için.
Bulgur.
Bulgura katmadı Seher bu sefer. Nesşah sevmiyor. Pirinç, maydanoz, dereotu, nane, baharat çeşitleri işte karabiber, kırmızı biber, soğan, yağ, salça, bu kadar. Yaprakları da haşladı böyle.
Evet, şurada geçenden artan yaprağımız var.
Bu da geçenki Neslihan'ın geldiği gün yaptık. Ha, o video çektik dostlar. Seher o gün aslında Safranbolu'yu, Karabük'ün çoğu yerini gezecektik biraz, yani biraz gezecektik. Seher tesiste çay içtik. Hatta o videomuzda da görmüşsünüzdür ya da göreceksinizdir. Tam bilmiyorum şimdi bu video izlediğinizde olur mu olmaz mı. Çantasını unutmuş.
Şeyde, tesiste mecburen hemen geri dönmek zorunda kaldık. Hani fazla duramadık orada. Masada dışarıda unutulmuş yani. Ha, bulduk sonra geldik, saklamışlar sağ olsunlar.
Evet.
Buhar gitti.
Gitti.
Gitti, sen oturma ama sen orada bekle.
<laughs>
Seyfi'den hayır çıkar mı?
Çıkar.
Çıkar diyor. Kamera kapalıyken çıkmaz diyordun. Bak ben kamera kapalıyken de çıkmaz diyorum. Şimdi de çıkmaz diyor. Ben bak dobra adamım ben. Açık ve net.
Evet.
<laughs> Hangi bakımdan hayır çıkar?
Ya. İyi, iyi.
Ya iyiliğine iyi bir şey demiyorum.
Ha.
Size dedi fırın alacağım Ankastre dedi. Hayır çıkar mı?
Alır. Alır.
Hatırlat o zaman devamlı.
Tamam.
Boynu arar o gayrı.
Sana göre. Evet. Devamlı ara.
Alır.
Seher'in de fırınını unutma de. Devamlı söylüyor de.
Söylerim.
Söz mü?
Ha.
Hatırlat.
Söylerim.
Başının etini ye.
Ha.
Alsın ya, gariban adamız biz.
Ha.
Koskoca gazeteci.
Kredi borcunu bile öderim dedi.
Dedi ama hiç çıkmaz.
Dedi ama.
Ha.
Çıkar mı işte hayır?
Çıkar ya.
Hadi bakalım inşallah. Hatırlat, onu da hatırlat.
Onu da hatırlatırım.
Seyfi ben sana öderim de.
<laughs>
<laughs> Seyfi amcayı arayıp özellikle diyeceğim bu videoyu izle diye.
Ha, tabii.
Şu tarihte, hangi tarihte yayınlanırsa bunu izle bu videoyu. Senden çok bahsetti kayınpederim diyeceğim.
Tamam.
<laughs> Seher gülüyor. Yorgunsun Seher Hanım bugün yine.
Bugün evet yorgun. Ya bir de bugünle alakalı da değil artık şey oldu.
Diyet dokunmaya başladı.
Bir haftadır hiç durmadan da çalışıyorum.
Diyet yapıyorsun, grip de oldun.
Diyet de yapıyorum. Aynen.
Ben de bu arada bugün şimdi bir yarım saat önce 3. doz aşımı vuruldum geldim.
Ha.
Tarihi geçmiş falan diye konuşmuşlar. Ben dedim bir şey olmaz, vurun siz bana. <laughs> Türk milletine ne eder ya?
Ha.
<laughs>
Hah.
Dördüncü aşıyı da yaptıracağız mı?
Tabii. Sana da yaptıracağım. 3 ve 4.
Ya ben ya yaptırmam.
O zaman beraber yan yana duramayız.
İyi.
Sen bilirsin. Benim için hiç fark etmez.
<laughs>
Benim için de iyi.
Ne yapacağım? Köyde mi duracağım baba yan yana
Tabii.
Ha.
Serhat'ın yanına. Aşı vurulmayan da başka yere.
<laughs>
Aşılıla bir yere, aşısız da bir tarafa. Biz salak mıyız aşı vurunuyoruz? Çağırmış kızdırayım biraz. Hiç arttırmıyorum gıdığım falan çıkıyor. Tabii dedik değil mi 4, 5, 6 kilo verince rahatladı değil mi? Seni seni Şam şeytanı seni. Şimdi işini biraz açayım şöyle. Biraz da bu taraftan çekeyim Seher'dir. Çok güzel kar yağıyor. Size çekecektik ama çekeriz tabii ki de yine. Sulu kar gibiydi.
Şey yap, dışarıdan karı çek.
Kara çevirdi.
Karı çek.
Karı mı çekeyim?
Ha.
Ha, kar yağışını.
Ha.
Gözükmüyor ki dışarısı karanlık.
Ha.
Hatun benim bile canım çekti bunu. Bu ne ya? Yağı falan doldurdun. Yağın kilosu ucuz herhalde sizin memleket. Siz nerelisiniz? Siz neresiniz hemşerim? Yağı falan doldurdun. Şuna bak vıcık vıcık. Anam.
Çay iyi olmuş.
Almış değil mi? Sana çay yok artık yeter.
<laughs> Bir bardak çay içtim.
İlaçlarını içtin mi? İlaçlarını?
Çaydan sonra iyileşeceğim.
Ha.
Bunun sırrı burada mı? Yağlı olması.
Evet. Bu da hazır.
O da hazır maşallah.
Evet, şimdi şunu bir kapatalım.
Ha bak maşallah.
Şuraları ben bir toplayayım.
Sen bir oraları topla, ben kayınçomdan şöyle 2 dakika muhabbet edeyim. Bu Seyfi'den hayır çıkar diyorsun ha şimdi.
Çıkar.
Tamam hatırlat ama.
Hatırlatırım.
Tamam hatırlat.
Benim sözümü dinler.
Benim sözümü dinler.
Evet.
Bereketli olsun.
Teşekkürler.
Evet davul çalıyor dur.
Ha.
Düğün var bu saatte karda işte. Aç, bir sesini dinleteyim mi?
Şu an çalmıyor.
Karda düğün.
Çalacak. Çalacak şimdi. <laughs> Davulcu gelmiş.
<laughs>
Köçek.
Bak.
Bir dakika.
Bak.
Dur.
Aha.
Bir saniye dostum.
<laughs>
Evet şu an gözükmüyor hiçbir yer ama. <laughs> Sen maşallah ince ince yapıyorsunuz. Kalem gibi.
İşte oldu baba.
Ayşe abla da geçen sarmış. Geçen götürüyordu. Dün bugün mü gördün? Ha, bugün gördüm. Birine sipariş yapmış. 3 tencere. Çok ince sarmış ya. O da bir an hakikaten.
Böyle davulda, araçta, düğün salonunda oynadım.
Evet onu duyduk.
Aa ya.
Bütün Kastamonu seni konuştu.
Nasıl oynadın?
<laughs> İyi, iyi oynadım.
Güzel miydi?
He, beğendiler.
Allah Allah. Nasıl oynadı? Göster bakayım.
<laughs> Bura mutfak, burada oynamam.
<laughs> Bura mutfak mı?
Niye?
Odada oynarım.
Ha.
Aa, mutfakta stres yapar.
Mutfakta oynanmaz mı?
<laughs> İlaçlar içmemişsin herhalde.
<laughs>
Yaprak nasıl ser?
Güzel güzel.
Valide Sultan bu sene de hazırla yapraklarımı. Ne zaman gelirsen götür.
Yani davulcu düğüne çağırıyor.
Ha, evet değil mi? Bunun anlamı o değil mi?
<laughs> Tabii.
Eskiden semet oluyordu. Sen biliyor musun semet?
<laughs> Bilmiyorum.
Düğünlerde semet.
Ha,
Tabii 4 gün 5 gün sürüyordu. Eski düğünde mi kaldı?
Samet'in Mamet'in ne olduğunu bilmem.
Semet semet derdik.
Samet.
Çok Kastamonu'la bile. Pazar, düğün bittikten bir gün sonra oldu. <laughs> Tabii.
tabii.
Sen nereden biliyorsun baba?
<laughs>
O beni tasdikliyor. <laughs> Kastamonulu olup da bilen şeylerden ne zaten yorumlara yazarlar. Biz giderdik. Semet'e gidiyoruz oğlum derlerdi. Bak kınaya, düğüne, semete, ya, sandık basması, ceyiz düzmesi, ceyizi odaya bizim ne güzel bilmiyor musun? Düğünümüzü yayınlayalım bir gün video olarak Seher. <laughs> Olmuyor mu öyle? <laughs> Vallahi.
Olur.
<laughs> Gençliğimizi görsün herkes. <laughs> Seher çocuk gibiydi. Çocuktu zaten de. <laughs> Maşallah hemen hızlı hızlı yapıyorum. Ben de yardımcı olacağım şimdi. Biraz yapraklarına çevireceğim değil mi aşkısı?
Evet.
Evet Seher Hanım, yaprakları attınız herhalde tüpe.
Evet, yaprakları pişirmeye attım.
Tamam. Böreğe başladım.
Evet, sigara böreği kıvamında yapacağız yine.
Aynen, yorulmuş gibi duruyorsunuz Seher Hanım.
Biraz ama hızlı sardık yaprağı.
Aynen, bir saatte 7 sıra yaptık işte, yeter. <laughs>
Aynen.
İyi. Patatesli ve peynirli yapacağız. Şu yaprağı bir gösterebilir miyim?
Evet. Göster.
Tamam. Şöyle bir kapağını açayım da. Bakın. Oh, mis gibi sarmalar.
Zor tutuyorum ama.
Evet, kediler geliyor. Kedi aynen devam bana sergine. Şuna bak, şuna bak, şuna bak. Allah aşkına kolunu molunu atmış arabadan uzadan. Sarhoş adamla gibi. <laughs> Kolunu camına atar ya. Evet, üçgen yapıyorsun Seher Hanım.
Üçgen değil, sigara böreği.
Ha.
Üçgen bir şekilde böldüm.
İşte ya, üçgen yapıyor, ondan sonra içini dolduruyorsun, sarıyorsun.
Hı hı.
Peynirli yapıyorsun.
Aynen.
Şöyle dizmişsin biraz bir şeyler.
Buraya da dizdim.
İyi, iyi yap hadi. Yoruldum ama. Daha pastam da bundan sonra.
İki tane daha çeşitimiz var bundan sonra.
Eyvah eyvah.
Elmalı kurabiye ve kek.
Hepsini bir şöyle masaya koy, bitir işte.
Tamam.
Maşallah becerikli hatun.
Maşallah maşallah.
Maşallah dedim işte. Kar doldurmuş. <laughs> Ne oldu, sen niye baktın?
Bilmiyorum ki, değişik değişik sakil sakil hareketler yapıyor.
Video sanki böyle şey yapıyormuş gibi oluyor. Buğulanıyormuş gibi.
Şşt, çekil oradan. Çekil.
Şşt. Yaramaz. Kaçtı. Seher'i dinliyor. Ben niye seni çektim öyle devamlı? Ben bir şey düşünüyordum demek ki.
Bilmiyorum ki.
De vallahi böyle ta kafam başka şeyde.
Diyorum ya, sakil sakil hareketler yapıyorum ben.
Şey, üçüncü doz herhalde beynim şey etti.
Evet.
Seher Hanım bir tane daha göster şöyle bakayım bir. Bundan sonra sizi rahatsız etmeyeceğim.
<laughs> Şöyle yoğurdunu yapıyoruz. Sütünü, yoğurdunu artık ne varsa.
Ya.
Biz de yumurtayı da görüyorsunuz. Köy yumurtası zaten.
Oh sapsarı.
Sapsarı.
Uşakla yesin.
Babama diyoruz, şey diyoruz şimdi bir şey konuşuyoruz. Şunu şöyle yapalım mı falan diyor. Neslişah soruyoruz. Babam da diyor limonlu yapın diyor keki diyor mesela. Baba diyorum keki bize yapmıyoruz, Arya yapıyoruz diyor.
Ha tamam de 5 dakika sonra yine de kendi yiyeceğim zannediyor. <laughs> Ha, bir dilim tadımlık tabii ki oldu. Şöyle ucundan azıcık bir şey verebilirim yani parasıyla, değil mi? Hadi.
Parayla satacakmış keki sana.
Yok, dedemin canı çekti
Yakup Bey, size parayla satayım mı?
Param yok.
yesin yesin.
Param yok. <laughs> Ha, ağlama yalandan. Kardeşin geldi bugün. Koskoca. Seyf Uzunkalp.
Sağ çocukları. Evet, peynir de böyle bolca. Çökelek mi o?
Yok yani lor peynir.
Lor peyniri ha. Şöyle attı sarıya. Ondan sonra üzerine yoğurdun şeyini, yumurta sürüyor, tamam, fırına.
Sonra fırına.
Aynen. Seher koca herifle gibi ne diyorsun öyle ığıl ığıl. Ay oy yorgunluktan bir hap düştü. Şimdi elma ne yapıyorsun? Elma mı şey yapıyorsun?
Elma rendeleyeceğim ha.
Elma rendeleyeceğim. Böreği attık fırına. Dur onu da göstereyim. Şurada dostlar. İki tepsi böreğimiz de fırına cumburlap gitti. 1,5 saatte yaptık ama hepsini şu anda. İyi. İyi gidiyoruz. <laughs>
Kek kolay.
Şimdi kek. Bu ne, bu kek mi bu?
Yok, bu elmalı kurabiye de.
Elmalı kurabiye. Bunu hiç anlatmadın. Yaptın mı hiç bundan videolarda?
Videolarda elmalı kurabiye yapmadık.
Bir anlat o zaman, ne yapıyor? 2 dakika.
Şimdi hemen elmaları soyacağım. İlk önce rendeleyeceğim.
Tamam.
İçine azıcık bir şeker atacağım. Tarçın atacağım.
Normal şeker mi atıyorsun?
Normal şeker, ha.
Hı.
Ondan sonra ceviz atacağım pişmeden.
Aynen. Oh.
Ondan sonra bu piştikten sonra soğumaya bırakıyoruz.
Aynen.
Sonrasında da 250 gram margarin ya da tereyağı.
Kız şu kediye bakıver. Şu kediyi gösteriyor. Kediyi gösteriyor Nesliş. Orada Nesliş. Şu kediye bakıver.
<laughs> 250 gram margarin.
Hı. Hamur için değil mi bu da?
Bu da hamuru için tabii bu piştikten sonra. Ondan sonra yoğurt katacağım 4 kaşık.
Tamam.
Bir fincan pudra şekeri katacağım.
Un.
Un hariç hepsini, bütün malzemeleri koyacağım. Bir çay kaşığı kabartma tozu katacağım.
Hı.
Öyle işte.
Tamam.
Değil mi?
Yavaş.
Ondan sonra onları yoğurduktan sonra
Hı hı.
da ununu katacağız. Çok koyu bir kıvam olmayacak.
Basit bir şey herhalde.
Basit olacak aynen.
İyi.
Ama tabii ki nasıl olur bilemiyorum.
Güzel olur.
Çalıştığım yerde yapmıştım.
Güzel olur. Güzel olur. Hadi bakalım. Şu rendelenmiş elmanın içine bir çay bardağı şeker attı Seher. Şöyle bunu karamelize yapıyor.
Onu karıştıra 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 pişireceğiz.
Evet.
İçine de fındığım vardı.
Annen tahta kaşıkla yaptı her şeyi.
Fındığım vardı. Cevizim yok.
Heh, az bir şey fındık katacağız.
Aynen, zaten tarçın katacağız bir de.
Ağır ağır böyle pişecek değil mi bu?
Pişecek. Aha.
Şimdi buradaki malzemeyi ne? Buraya da çıkartmışsın.
Bu bir tane margarin attım. Bir fincan pudra şekeri, bir tatlı kaşığına yakın kabartma tozu, bir tane de tepeleme yoğurt kattım.
Heh.
Şimdi bunların hepsini yoğuracağım.
Bir tane tepeleme ne? Bir kaşık mı?
Bir tane yoğurt, bir
İşte bir kaşık mı diyor.
yemek kaşığı yoğurt kattım.
Ha, yorgunluk çöktü de. <laughs>
Yok hayır, yani beynim şey yapıyor.
İşte beyin karıştı hepsi. <laughs> Hepsi bir arada. Şimdi ben tek tek göstereceğim. Şimdi fırın göstereceğim.
Sarmayı göster bir de.
Fırında iki tepsi börek. Bunu attık. Sarmayı zaten demin gösterdim, böyle devam pişiyor.
Suyuna bakalım onun bir kere de. Altını bayağı bir kıstım Seher.
Ha, baktım ben suyuna.
Tamam o zaman.
Ondan sonra buna da 3 su bardağı un katacağım.
Su bardağı. Un.
Bu kadar basit.
Ha, tamam. Bir de yaparken gösterirsin ya.
Ama hamur yumuşak olacak.
Aynen.
Sert olmayacak.
Ama yoruldunuz herhalde bugün.
Ya ben işe de gittim ya, o yüzden.
İşten geldin yorgun. Bir de yarın da gideceksin sabah.
Yarın da gideceğim aynen.
Hayırlısı diyelim. Yapacak bir şey yok. O ekonomi yukarılarda.
Öyle.
Enflasyon zirve yaptı.
<laughs> Buradan çalıştığım evlere duyuruyorum artık zam.
Zam 50'şer lira koydum zaten. Şey neydi? Okey, hani okey oynuyoruz ya, bitti diyelim. Şimdi dönüyoruz artık. Okey dönüyoruz. Son evlerimiz artık.
Böyle yavaş yavaş unu da katayım.
Kat bakalım. Ben de şöyle bakayım. Bismillah. Tutuvereyim miydim ben? Ben de hiç yardımcı olmuyorum hakikaten.
Şöyle bir su bardağı diyelim şimdilik buna.
Ha, bir kere böyle karıştırıyorum, bir daha atıyorsun değil mi?
Tabii yavaş yavaş, unu yavaş yavaş ekleyeceksin.
Ha, bir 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 böyle. İyi, hadi bakalım. Bunu Semra da güzel yapıyor değil mi? Semra mı yapıyordu?
Evet. Evet.
Babam çok seviyordu rahmetli bunu değil mi?
Evet.
Her gün yapsan yerdi bu Kara Kemal. Rahmetli Kara Kemal'e de bir Fatiha okuyuverin arkadaşlar. Hep beraber ölmüşlerimize gitsin. Amin. <laughs>
Amin.
Hatun ne yapıyorsun?
Keki atacağım artık işte.
Hamurun da hazır.
O hazır.
Böreklerin de çıkmış, göstereceğim biraz sonra.
Çıktı.
İçini çeksin diye mi koydum?
Evet.
İyi. Tamam. Planlı programlı hepsi gidiyor.
Evet.
Eline sağlık.
Hepsini sıcağıyla, fırının sıcağıyla üçü birden pişecek hemen çabucak.
Maşallah. <laughs> Çitas nasıl kızıyor pis deyince. Seher'in son çırpınışları, son yorgunluğu artık arkadaşlar. Görüyorsunuz sessizliğe büründü.
Sanki ondan büründüm.
Bana kızdı. Melamine kızdı. Melamin. Melamin miydi? Melemen.
Hiç alakası yok.
Melemen ya.
Menemenle filan.
Güzel olmuş bak. Kenarına tırtış tırtış bir şey yapacağım mı?
Benim öyle malzemem yok.
Çatalla yapıyorlar bunun için diyorum şöyle.
Benim malzemem de yok. Bilmiyorum da.
Çatalla yapıyorlar.
Bilmiyorum.
Bir tane yapayım ben göstereyim.
Bakın bir tane yapıp ben size göstereyim şimdi. Arkadaşlar gördüğünüz üzere böreklerimiz de yani böyle kehribar gibi kızardı. Efsane bir şekilde bekliyor bizi.
Evet arkadaşlar. Ne kadar saatte oldu? Ne kadar zamanda oldu?
2,5-3 saat oldu.
2,5-3 saat oldu.
Evet. 2,5 saat olmuştu. Saat 9.30.
Ama biz yemeğimizi falan da yedik yani.
Tabi o arada yemek de yedik şu anda. Menemen falan da yaptık onlarla beraber. Ya yeter işte 2,5 saatte bu kadar olur.
Elmalı kurabiye.
Evet.
Sarma daha dumanı üstünde.
Pamuk. Ha.
Börek.
Tuzu yok lan.
Kek. Yasin.
Tuzu iyi, tuzuna bakıyorum. <laughs>
Sen de tuzuna bak.
Ben iki tane börek yedim. Nefis olmuş.
Şimdi kekten de yiyeceksin, sarmadan da yiyeceksin, kurabiyeden de yiyeceksin.
Evet, aman ölü ya.
<laughs> İştahım yok.
O zaman ölü ya.
Yemiyormuş zaten.
Ölür ya. Neslişah'ın ağır şeyi. Azığı.
Aynen, bunlar Ağrı'ya gidecek.
Hadi inşallah güle güle gidip güle güle gelecek.
Tabii.
Dostlar abone olmayı, like atmayı, yorum atmayı, destek olmayı unutmayın. Şimdilik bizden bu kadar. Hoş kalın, hoşça kalın.
Şöyle gösterelim. Bir de en son.